Adam gibi adamları sevin. Bir erkeğin en önce sesinde huzur, bakışlarında sıcaklık, ellerinde şefkat arayın. Mükemmel olsun demiyorum ama sevgiden önce onda mutlaka biraz saygı arayın. Yanınıza yakıştığı kadar yakışsın yarınlarınıza. Kişiliğinde şüphe götürmez bir güven arayın. Sizi kaybetmekten korktuğu kadar korksun sizi incitmekten. Ve gücünü sadece sizi korumak için harcayan bir adam arayın. Şiir seven, kedi seven, içten gülümseyen, eşten daha ziyade baba seçtiğinizi bilin. Dua etmesini seven, ağlamaktan çekinmeyen, utanmasını bilen, ona uzaktan her baktığınızda yaralarınız değil, yüreğinizdeki sevginizi hissedin. Ve üzerinden yıllar geçse de iyi ki seni seçmişim be adam diye bil, diye bil, diye bil. Niye üzülüp ağlarsın can? Bırak sevmeyen gitsin. Dua et, Rabbin seni terk etmesin. İşte o terk ederse gerçekten bitersin.